Abi böyle kaldı mesela. Bu şekilde çalışmıyor. Bas aşağıya kapatmaya. Tamam, şu an çalışmıyor. Açmaya bas, yukarı kaldır. O da çalışmıyor. Bu şekil kaldı abi. Ama bir süre sonra salacak kendini. Başla. Abi bak. Senin dediğin switch'in bulduk. Bak böyle bir çaprazdan. Bir de bak burayı deldim. Bir de bunun karşılığı var. Arkayı deldim. Şöyle alttan komple şu boruya sardım abi. Şu oynayan plastik parça oynuyor. Buradan da bak bunu, şu plastik parçayı boruya sabitledik. Şu çapraz attığımızda switch'i sabitledik abi. Birazcık yani switch çok az bir şey oynuyor. Şu an hiçbir şekilde sorun çıkarmıyor.